Hem ofis hem de sahadaki arkadaşlarımız farklı farklı yazılım kullanmalarına rağmen tek bir platform kullanmış gibi çalışabiliyorlar. Sedef Tersanesi 1972 yılında kurulmuş. Türkiye'nin lider ve en köklü tersanesi diyebiliriz. Birçok yeniliği Türkiye'ye getiren bir tersanemiz. Özellikle en büyük kuru havuzu olduğu için büyük gemiler yapıyoruz, büyük tanker gemiler yapıyoruz. Son 5-6 yıldır da savunma sektörüne destek veriyoruz.
Şirketimizin dijital dönüşüm ihtiyacını karşılamak için arayışa girdik. Daha önceden kullandığım arayüzler, süreç yazılımları da vardı. Bunlarla beraber tüm yazılımları inceledik. Bunların içinde Paperwork'ü tercih ettik. Nedeni de hem yerli yazılım hem de Paperwork'ün kolaylığı, basitliği, entegrasyon yetenekleri.
Tersanedeki bütün departmanlarla işbirliği içindeyiz. Bu işbirliğimizin kapsamında birçok şeyi kontroller ve onay süreçleri kaplıyor. PaperWork bizim hayatımıza girmeden önce biz bu iletişimlerin hepsini hard copy'ler, yazılar üstünden yapıyorduk. Mailler üstünden yapıyorduk. Maillerin karşılanma süresi, maillere cevap süresi, herkesin yoğun mesaisinden bundan tamamlanma süresi biraz uzayabiliyordu. Bu anlamda PaperWork bize en başta bir hız kazandırdı.
Paperwork'ten önce süreçler maillerle, yazılı formlarla da ilerliyordu. Paperwork'ü geçtiğimizde ise tüm süreç aslında ölçülebilir, yönetilebilir hale geldi.
Entegrasyonlarla ilgili de çok rahatlık sağladı bize. Ön taraftaki platform değişmeden, kullanıcının ön yüzü değişmeden farklı farklı sistemlerden beslenen çözümler geliştirmemize imkan sağladı.
Paperwork'ün entegrasyonları da aslında kullanıcı entegrasyonları, SAP entegrasyonlarını kullanıyoruz. Login olarak da Active Directory loginini kullanıyoruz. Tüm entegrasyonlarda hiç sorun yaşamadan aktarımları yapabiliyoruz.
Bizdeki personel değişimi sürekli var. Bu personel değişimlerinde orada gerekli rezervasyonları yaparak neredeyse sınırsız diyeceğimiz ücretsiz bir eğitim alma hakkımız var. Eğitim şansımız var. Bu tabii yeni giren bir personelimizin en geç 2-3 ay içinde sistemlerimize alışmasını ve bu platformda yazılım geliştirmesine imkan sağlıyor. Çok büyük bir rahatlık bizim açımızdan. Özellikle İstanbul gibi yazılım geliştirici arkadaşlarımızın çok fazla sirküle olduğu yerlerde bizim için bulunmaz bir nimet. Yaklaşık yılda bir güncelleme var. Güncellemeler geliyor. Tabii ki platformlar geliştikçe bizim de yararlanabileceğimiz imkanlar çıkıyor karşımıza. Hem görsellik olarak hem de değişik kullanıcı cihazlarında, işletim sistemlerinde çalışabilme anlamında oldukça yenilikçi konular çıkıyor ve o konuda da GG Soft firması sürekli geliştirmeler yapıyorlar.
Paperwork'ü biz 2019 yılında kullanmaya başladık. 2019 yılında eski teknoloji üzerinde çalışıyordu. Şu anda HTML5'e geçerek çok efektif ve çok hızlı arayüzlere sahip oldu.
Çok etkin kullandık. Başlangıçta ERP'nin entegre süreçlerimizi kullandık. Daha sonra da birimler arası iş akışlarında, doküman yönetiminde kullanabileceğimiz neredeyse bütün alanlarda kullandık.
PaperWork süreçlerinde tüm departmanlardan gelen istekleri daha hızlı, daha kolay karşılayabiliyoruz. Herhangi ek süreçler, analizler sonucunda bize geliyor ve çok kısa sürede çok az kod yazarak, Basit entegrasyonla daha hızlı canlıya alabiliyoruz.
3-4 gün süren süreçler artık yarım günde biter hale geldi. O tabii çok hız kazandırdı bize. İnsanların ERP kullanıcı isimleri vardı, giriyorlardı ve onlara karmaşık gelen ekranlarda çalışmak zorunda kalıp zaman kaybediyorlardı. Şimdi ise hızlı bir şekilde hem ofis hem de sahadaki arkadaşlarımız farklı farklı yazılım kullanmalarına rağmen hızlı bir şekilde tek bir platform kullanmış gibi çalışabiliyorlar.
PaperWork ile beraber hayatımıza dijitalleşmeyi sokmuş olduk aslına bakarsanız. Şu anda hiçbir şekilde kağıt israfı olmadan, hem bir soru işaretine mahal kalmadan aşağıda anlaşılan bir iş direkt dijital olarak ilgili tüm departmanların ekranında görünüp ekranında onaylandıktan sonra en son bize düşüyor ve fiyatı belirlenmiş. Herkes de ne kadar sürede bu süreçte her bir departmanda ne kadar kaldığını görebilecek şekilde son derece doğru raporlar alabilecek şekilde bir süreç oluşturmuş olduk. Gerçekten müthiş fayda sağladı.
Çevreci bir uygulama, kağıt israfı yapmıyoruz. PaperWork sayesinde dokümanlarımızı arşivleyebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz, onaylayabiliyoruz, hızlı bir şekilde aktarabiliyoruz ve güvenli bir şekilde de depolayabiliyoruz. Paperwork'ün bize bu anlamda katkısı bu. PaperWork aynı zamanda bizim diğer bütün departmanlarla iletişim dahilinde kontrol ve onayımızda olan dokümantasyonların sevk idaresinin yanında ölçülebilir kayıtları da bize vermekte. Yasal sunucularda, denetimlerde ya da kendi KPI'larımızın kontrolünde, kendi KPI'larımızın yıl sonu hedeflerinin göstergelerinin kontrolünde paperwork'ler sayesinde neyi, hangi başlıktaki uygulamayı ne kadar yaptığımızı görebiliyoruz, ölçebiliyoruz. Bu anlamda da PaperWork bize faydalı bir uygulama oldu.